Cümleten selamün aleyküm sevgili izleyicilerim. Nurtence İşler kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefa geldiniz. Evime de hoş geldiniz, mutfağıma da hoş geldiniz sevgili izleyicilerim. Karabük'ten herkese kucak dolusu selam olsun. Nasılsınız sevgili izleyicilerim? İnşallah iyisinizdir. Beni sorarsanız ben de iyiyim elhamdülillah. Ne yapıyorsun? <laughs> Un karıştırıyor. Yine ben ununla oynamazsam duramıyorum. Misafirim gelecek sevgili izleyicilerim. Yeğenlerim gelecek. Okul tatil oldu. Biri uzakta oturuyor. Yarından sonra gider herhalde. Çağırdıydım ben onu. Koya falan gitti geldi. Şöyle helva yapıyorum ben. Saray helvası çabuk olsun diye. O da bayağı öğlen ezandan sonra falan haber verdi. Şöyle saray helvası yapacağım. 3 bardak un koydum. Kanalımda tarifi var. Belki atlarda kalmıştı görmeyenler için. Bir bardak pudra şekerim var. 100 gram margarinim var, eriyecek. Bir çay bardağı da sıvı yağım var. Bunu bayağı kavuracağım. Ara ara göstereceğim size bugün. Sadece karma bir video olacak. Şimdi yeğenle falan gelecek. Ayrı ayrı çekmek istemedim. Zaten helvanın tarifi kanalımda var. Lahmacun yapacağız. Yeğenin oğlu hala lahmacun yapı ve yazın dedi. Çocuk gelemedi. Şöyle malzemelerini hazırladım. Burada da unum var. Unun içine 2 kaşık yoğurt koydum. Bir tatlı kaşığı az bir maya attım. Lahmacuncula atmaz. Ama bizim bu tavada, fırında da deneyeceğim bakan bugün olacağı için biraz kuru kuru olmasın diye, yani odun fırını olmadığı için azıcık attım. Biraz da yumuşak olsun, çıtır olsun diye de 2 kaşık yoğurt koydum. Unumu karar bezara koydum. Şöyle sevgili izleyicilerim, bunları robottan önce bunu bayağı bir tam pembe de olmayacak. Helva, un helvası gibi, irmik helvası gibi olmayacak. Ama kokusu gidecek, rengi de gidecek. Yine de beyaz hali kalacak. Çok hafif bir rengi dönecek. Ondan sonra pudra şekerimi katacağım. En son yağlarımı katıp kum gibi olunca tepsime döşeyeceğim. Zaten biliyorsunuz, anlattım. Ondan sonra lahmacun içimi çekeceğim. Hamurumu yoğuracağım. Onunla gelesiye hazır edeceğim. Birlikte yapıp yiyeceğiz inşallah. Size de onunla gelince ara ara gösterin inşallah.
Şöyle bakın sevgili izleyicilerim. Cevizle süsledim ben. Karamel, karamel sos, ceviz. Şöyle siz neyle süslemek isterseniz sade de yapabilirsiniz.
Hala, kolay gelsin.
Sağ ol halasının, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sevgili izleyicilerim, misafirlerim geldi. Lahmacunları şöyle yapmaya başladık. Çocuklar da yiyorlar. Bir yandan tavada. <laughs> Daha biz oturmadık. Şöyle en önce tavaya koyuyoruz. Acele çabuk olsun diye. Şöyle fırına.
Fırında kızartıyoruz.
Fırında kızartıyoruz. Altını üstünü her yerinde un ettik. Şöyle açıyorum ben. Tuğba koyuyor. Yengem pişiriyor. Şu an çocuklar da yiyor. Daha biz yemedik. Şöyle ben açıyorum.
Ellerine sağlık hala.
Olmuş mu Ahmet Ali? Beğendin mi?
10 numara 5 yıldız.
<laughs> 10 numara 5 yıldız.
Ben de beğendim.
Ha kızım, sen de içini koy.
Ben de beğendim.
Aferin, güzel olmuş mu kızım halanın şeyi? Ay, çok güzel olmuş. Ellerine sağlık. Sizi ciciler sizi.
Babamlara dönsene.
Bir tane lahmacun.
Vereyim mi kızım? Tamam.
Varmış burada, ben veririm.
Ve Şevval'e de mi?
Yarım yarım.
Arkasını çekme yenge.
Şimdi ne yapıyoruz? Sen bak ben.
Sen ver bakalım uşakları isterler herhalde. Tuğba koy bakalım.
Ay maşallah.
<laughs> Halasının yeğeni.
Nasıl da koyarmış.
Halasının yeğeni işte.
Ben size veririm, tamam mı?
Halasına çekmiş, halasına.
Alıyoruz orada yarım var ya.
Komşular hep bana öyle diyor, seni takip eden. Halana çekmişsin sen beceriklikte diyorlar.
<laughs> Halasına çekmiş. Şeyde de duygusallıkta da Emine bana çekmişti. Sulu göz ağlayıverir hemen her şeye.
O da yine beceri her şeyi yapar yani.
O da beceri canım, kızla beceriyorlar yeğenle.
Kız da becerikli.
Ben sakın gitme, ben geliyorum.
Adamları doyuruyorlar kocalarını, ne edecek?
He. Kocalarına baksın yeter.
Fırın açacak halleri yok.
Aynen.
Diyecektim.
10 numara 5 yıldız. Artı 10 bin yıldız.
Lahmacunlarımız pek güzel.
10 numara 5 yıldız.
Eline sağlık.
10 numara 5 yıldız.
Görümce Bey.
Lahmacun şeyi zaten var kanalımda.
Teyze bir şey söyleyeceğim.
Efendim teyze.
Ben yemeğimi bitireceğim. Bir daha bir daha derişi.
Yiyecek misin?
Tamam mı? Evet, bir daha
Ben veririm ben size.
Sen karışma Ahmet Ali. Anne ver Ahsen'e.
Öyle değil yerde yerde.
Gayrı kapatabilirsin yenge.
Nerede? Ortadan kapatıyorsun değil mi?
Al. Ortaya bas.
Ellemeyin.
Yeğenim geldi.
Merhaba.
Şu da yengem. Şu da damat. <laughs> Şu da öbür yeğenim. Uşakları doyurduk. Biz şimdi hoş geldiniz.
Ellerine sağlık, çok güzel görünüyor hala.
Bunlar gezdiler, bir şeyler aldılar, geldiler.
Oo, çok güzel olmuş.
Bu Emine yeğenimin kocası damat.
Evet. Abone olmayı unutmayın.
<laughs> Tuğba yeğenimin daha kocası gelmedi.
Çok güzel.
Yengemin kocası da yok.
Damat onları temsilen.
Bakın bakalım lahmacunlarımız uşakla yediler.
Ben bitirdim.
Okan sen yedin mi bir tane?
Çok güzel. Yedi.
Şöyle.
Valla bir tane daha.
Ecuk şey gıt oldu.
Eline sağlık.
Ne?
Acısını istemiyordu Tuğba.
Yok yok tabii.
Çocukla yiyemez.
Çocukla yiyemez diye. Şöyle daha fırında bir yandan yapıyoruz. Bir yandan çıkarıyorum ben.
Üç tane.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hı.
Oo, sıcak sıcak mı?
Sıcak sıcak yiyin. Şöyle tavadan alıyorum. Fırına. Vallahi lahmacun pide ustası oldum Emine.
Hala ben sana diyorum bir yer açalım.
Nurten bir dükkan açacağım be.
He?
Bir dükkan açacağım.
Bir yer açalım. Tatlılar bizden, lahmacun bunlar sizden işte. Tuzlular sizden.
Ha.
Pide Ahmet Ali aslında ben pide yapam diye şey yaptım da Ahmet Ali bunu istedi
Ablam burası o da tatlı.
Bunlar tatlı.
diye.
Sana bir şey söyleyeyim mi? O sonradan sana pide yap tamam dedi. Telefonu kapattı sen.
Gelince ikisi dolu diye ama içi ben pide içi ayarlamadıydım. Lahmacun içiydi.
Kesene bereket, çok güzel olmuş. Un
Afiyet
Eline sağlık.
helvası da çok güzel olmuş.
olsun. Helvayı.
Eline koluna sağlık.
Ben şimdi koyarken yedim, tadına baktım.
Ha, Tuğba sen de baktın tadına.
Üstündeki karamel sos çok yakışmış.
Evet, değişik olmuş, farklı olmuş.
Süslüyü vereyim dedi.
Nurtence İşler, sen bu işi beceriyorsun.
Abone olun de. Abone mi artma ya. <laughs> Ne yapıyorsun yapıyorsun? Bir yerde bir hata yapıyorsun.
Abone olun, yorum yapmayı unutmayın.
Abone olun, like atmayı unutmayın.
Sağ olun. Allah razı olsun. Bakalım nereye kadar gideceğiz.
İnşallah gidersin sonuna kadar.
Gidersin gidersin. Çok daha.
Çok lezzetli, çok güzel olmuş.
Ben
Videoya devam et, birbirine.
he? Bir yandan da pişiriyoruz. Burada kızartı veriyoruz fırın gibi aynı. Sen ye Tuğba, bakıyorum be.
O.
Otur kalk ettin boyuna halasını.
Hı?
Ahmet Ali oturuyor.
Boyuna otur kalk ettin.
O.
Fırında hiç yapmadıydım daha ya. Tavada yaptıydım da.
Ben de tavada yaptıydım valla.
Fırında da iyi oluyor kızartması.
Benim komşum var ya Türkan, o da fırında böyle kızartıyor.
Fırınla yedim.
Ha, fırınlıyor.
Orada azıcık yapıyor sonra fırınlıyor. O da güzelmiş.
Ben ondan şey yaptım,
İyi oldu çıtır.
Halamın yöntemlerini deneyin.
duymuştum.
Abone olun. Like atmayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Bütün tarifleri çok lezzetli.
Tariflerimi yiyorum, beğenmezsem o videoyu koymuyorum zaten. Yaptıklarım, denediklerimi.
Yaptıklarına. Anladım.
Deneyin.
He. Olmazsa, hoşuma gitmezse koymadığım videom var bayağı. Tuğba da.
Özellikle şivene bayılıyor hala komşuları.
<laughs> Şey ben. Doğa.
Özellikle şivene bayılanlar var.
Sema yengem, Sema yengem selam söyledim. Ölüyorum onu izliyorum diyor. Sema yengem ben şey yaptım.
He, gördüm onu. İyileşti mi o belim kolu?
Ha iyi biraz daha iyi. İyi iyi. Ha. İşte söyleyeceğim halanı seyrediyorum. Ölüyorum onun diyor şivelerine diyor. <laughs>
Allah.
Çok dua ediyor. Ağzı çok dualı diye çok seviyorlar halasını.
Kat kusuz koy.
Evet.
Kat kusuz hiç su katılmamıştı.
Ayran
<laughs> Tuğba da içi tam içi de şeyine yetidi vallahi. Tam ucu başına yetidi.
Ablam da o işleri beceri. Ne fazla yapar ne eksik yapar. <laughs>
İlkin fazla koydum, fazla koydum dedi.
Hiç ilkin fazla koyuyordu.
Hani zaten pilavı falan da böyle tam şey ölçülü yapardı ya ben mesela şey yapamıyorum. Hayır hayır.
Açtım hadi. Alaaddin nasıl olmuş bakayım?
10 numara olmuş. Toros lahmacunun aynısı. Hazır lahmacundan güzel.
<laughs>
Tekrarını isteriz de.
Vallahi daha hafif.
Aynen. Restoran.
Hafif geldi bana oradan.
Ama sen sonuna rastladın, gıtına geldin.
Olsun.
Kusura bakma, sıcak kana yedik biz. Değil mi Okan?
Afiyet olsun.
Evet.
Olsun, ona da ısıttık.
<laughs> Sıcak kanı ye.
Afiyet olsun. Güzel ama.
Hadi bay bay edin.
Eline koluna sağlık.
Herkese hayırlı akşamlar.
Sen de bay.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Bir başka videoda görüşürüz inşallah. Şu yeğenim de <laughs> yanıma kaçmış.
Mis gibi reklamını da yapıyor ya.
Herkese hayırlı akşamlar. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın sevgili izleyicilerim.
Aynen.
Bir başka videoda görüşürüz inşallah.